Merhabalar efendim. Mürşidi Kamil ne zaman ve niçin lazımdır? İmam Rabbani Hazretleri 169. mektupta bakınız ne buyuruyor? Her şeyden önce istenilecek şey ve en çok aranılacak şey Allahu Teala'ya kavuşturan, yani onun rızasına kavuşturan yolu bulmaktır. Fakat insan önce dünya işlerine dalmış, birçok ihtiyaçlarına sarılmış olduğundan pek kirlidir ve aşağıdır. Allahu Teala ise her bakımdan çok yüksek ve kusursuzdur. Ondan feyiz gelmesi ve gelen feyizlerin, marifetlerin alınması için verici ile alıcı arasında bir bağlantı ve yakınlık yoktur. Bunun için bu yolu bilen, gören bir kılavuz elbette lazımdır. Bu kılavuzun hem alıcı ile hem de verici ile bağlantısının olması da şarttır. Ancak böyle olursa aracılık yapabilir. Alıcı vericiye yaklaştıkça kılavuz kendini aradan çekmeye başlar. Talip yani alıcı matluba tam bağlanınca rehber aradan büsbütün kalkar, talibi matluba aracı olmadan kavuşturur. Pir yani şeyh ne demektir? Pir isteyene Allahu Teala'nın yolunu gösterendir. Bu iş öğretmekle başlar. Tasavvufu öğreten hem de İslamiyet'i öğreten bir üstattır, hocadır. Hırka veren böyle değildir. Bunun için öğreticiye karşı çok edepli olmak, saygılı olmak lazımdır. Üstad ismi onun hakkıdır. Mürşid-i kamiller içtihat derecesinde yüksek alimler oldukları için hem ilimde hem de marifette söz sahibidirler. Nakıs, noksan rehberlerin sohbeti semmi katildir. Ona teslim olan felakete gider. Böyle sohbetler talibin yüksek istidatını, kabiliyetini bozar. Mesela bir hasta mütehassıs olmayan, icazeti bulunmayan bir tabibin ilacını içerse iyi olmak şöyle dursun, hastalığı artar. İyi olmak kabiliyeti de bozulur. O ilaç önce ağrıları durdurabilir. Fakat sinirleri bozduğu, zarar yaptığı için ağrı duyulmaz. Bu hal iyilik değil, kötülüktür. Bu hasta hakiki bir tabibe, doktora giderse bu tabip önce o ilacın zararlarını gidermeye uğraşır. Ondan sonra da tedaviyi başlar. Tedaviye başlar buyuruyor efendim. Fi emanillah.